Günaydın canlarım, günaydın. İyi pazarlar diliyorum herkese. Evet, bugün 7 Eylül 2025 Pazar, saat 10.30. Dedeoğlu'ndan Çubuklu'ya doğru yürüyorum. Anneme doğru gidiyorum. Çocuklar henüz uyuyorlar. İnşallah herkes iyidir. Biz de iyiyiz. Şükürler olsun, iyiyiz. İşte toplanma çalışmaları devam ediyor. 2 gündür biraz fazla yoğun çalıştım. Eğitimlerim vardı. Bir taraftan da evi toparlamaya çalışıyoruz. Tabii ev toparlanmaya başlayınca o bir taşınma moduna girip de o düğmeye basınca artık böyle her şey bir ayağa kalkmış oluyor ve işte her yer dağınık. Bizi bu kadınları çok rahatsız eder, beni de çok rahatsız ediyor. Çünkü hani benim de annem babam çok düzenli insanlar. Biz de o düzene alışmışız. Hatta böyle her şey mum gibi olsun falan. Onu sağlamaya çalışıyorsun. O hiçbir zaman olmuyor. Zaten hayatına çocuklar dahil olunca o olmuyor ve işte bir şekilde bilinçaltını sen değiştirebilirsen eğer daha rahat yaşıyorsun ama değiştiremezsen o dağınıklık hep seni rahatsız ediyor. Ben de bunu değiştirmeye niyet ettim. Çünkü gerçekten bu dağınıklık şu anda beni rahatsız ediyor. Ama kendi kendime moral veriyorum. Diyorum ki Elif, taşınma dönemindesin. Her şeyin dağınık olması çok normal. Her şeyin ayakta olması çok normal. Bambaşka bir hayata doğru geçiyorsun. Kafanın karışık olması normal. Sakin ol. Her şey yolunda. Değil mi? Güvendesin. Rabbin seninle beraber. Her daim seni görüyor, koruyor, kolluyor. Yanında, şah damarından sana yakın, seni seviyor. Sakin ol. Sakin ol. Yani hani bir şeyler karışmadan bir şeyler düzelmiyor. Hani alt üst olmadan yeni bir düzen oluşmuyor ki. Bilmiyorum, gerçekten Şems'in dediği gibi <laughs> altı üstünden her zaman daha güzel oluyor yani. O yüzden inşallah öyle de olsun Allah'ın izniyle. Yeni düzenimize kolaylıkla ve sağlıkla geçelim. Tüm ümmet Muhammed din kardeşlerim, içlerinde ben de kolaylıkla ve sağlıkla taşınalım. İşlerimiz rast gitsin. Huzurla, mutlulukla, keyifle olsun her işimiz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Buraya bağla. Böyle çek.
Evet. Çubuklu Mezarlığı'ndayız. Hadi geçerken de bir Fatiha okuyalım bütün ölmüşlerimize.
Allah'ım senin rızan için, sevgili peygamberimizin şanlı ruhu için, bütün peygamberlerimizin, nebilerimizin, Peygamber Efendimizin yüce âli, ashab-ı kiram, ehli beyt, İslam alimleri, İslam şehitleri, birler, pirler, üçler, yediler, kırklar, evliyalar, evliya Allah'lar hepsinin ruhları için. Atamızın, silah arkadaşlarının, bütün şehitlerimizin ve bütün ölmüşlerimizin, hepimizin ruhu için bağışladık, hediye eyledik. Kendi ruhumuza, yavrularımızın ruhuna, neslimizin ruhuna, Hazreti Adem babamıza ve Hazreti Havva annemize kadar bütün soyumuzun ruhuna hediye ettik. Amin. Neyse şimdi böyle de çiğnemek gibi oluyor çünkü. Duamızı da ettik çok şükür. İnsan hayat yolculuğunda ne kadar ailesiyle beraber de olsa, yavrularıyla da beraber olsa, pek çok şey kendi başına yaşıyorsun. Hani kendin geldin, kendin gidiyorsun. Bir kere bunu bir fark etmem lazım. Bazen hayat yolculuğunda bazı kararlar alman gerekiyor. Ve o kararlara en yakınındakiler onaylamayabilir, yanlış bulabilir, engel olmaya çalışabilir. Oluyor bunlar. Yani herkesten bizim gibi düşünmesini bekleyemeyiz. Herkesin bakış açısı en yakınımız olsa bile farklı. Yani annemiz, babamız, kardeşimiz değil mi? Aynı evde yaşadık, aynı evde büyüdük belki kardeşimizle. Ama ne kadar farklı olabiliyoruz birbirimizden. Herkes aslında kendi şahsına münhasır. Öyle deriz ya, hani şahsına münhasır bir insandır deriz ya. Aslında hepimiz öyleyiz. Hepimiz kendi şahsımıza münhasırız. Genetiğimiz bambaşka, parmak izimiz bambaşka. Bizden gerçekten bir tane daha yok bu dünyada. Ya parmak izimiz olduğu kadar ruhumuz da birbirimizden farklı, seçimlerimiz farklı. Ve insan hayat yolculuğunda işte bazen böyle arada kalıyor. Doğru kararımı verdim, doğru adımımı attım diye. Siz de bilmem yaşadınız mı ya da yaşıyor musunuz? Kararsızlıklar. Ben geçmişte çok yaşadım. Yani çok kararsız bir insan oldum. Kendi kararlarımı kendim bilinçli olarak veremedim. Yani <laughs> bilinçsiz olarak verdim. Bilinçaltımla verdim o kararları. Ama bilinçli olarak seçimlerimi yapmadım. Çünkü hep bilinçaltımın etkisindeydim. Ama ne zaman ki bilinçaltını öğrenmeye başladım, farkında olmadığım zaman aslında bilinçaltımla bu hayatımı yaşadığımı, seçimlerimi yaptığımı fark ettim. Bir şeyler ufak ufak değişmeye başladı. Bilinçli farkındalıkla seçimlerimi yapabilmeye niyet ettim. Gayret ediyorum. Elimden geleni yapıyorum. Zorluyor mu bu insanı? Evet, zorluyor. Ama insan zorlandıkça da gelişiyor.
Yani bazen bazı kararlar veriyorsunuz. Geçmişte de bu oldu. Bazı kararlar verdim. İnsanlar hatalı buldular ya da onaylamadılar ya da işte yanlış buldular gibi gibi gibi. Ama şimdiden geçmişe baktığım zaman diyorum ki aa evet, yo doğruymuş o karar. Evet doğruymuş o karar diyorum. Çünkü bugün de aynı sorgulamayı yapıyorum. Bir karar verdim taşınmayla ilgili. Yani mesela annem razı değil yani bu kararımdan annem razı değil. İstiyor ki işte insan her anne evladının en güzel yerde olmasını ister. Değil mi? Hepimiz isteriz. Ben de anneyim. Yavrularım maddi ve manevi en iyi imkanlarda yaşasın isterim. Ama bazen şartlar onu gerektirir. Yani şartlar yapabildiğin o kadardır. Onu gerektirir. Biz de tabii dün ailecek evimize gittik, yeni tutacağımız eve. Annem biraz üzüldü çünkü evim tadilata ihtiyacı var. Böyle biraz virane kısımları var, bahçesi falan. Ondan yolu var. Annem bizim hiç yol yürümemizi istemez. Üzülür hep. Yani Elif hep yürüyor. Şimdi de yürüyerek geldim. Dümdüz bir yoldan yürüyerek geldim. Mesafesini bilmiyorum, kilometresini ama ne bileyim 2 kilometre var mıdır acaba? Yoktur herhalde. 1,5 falan belki. Annem işte yorulma. Hani yürümeyi yorulmak olarak annem kodladığı için hiç yorulmamızı istemez. Yorulmayalım. Ama yürümek sağlıktır. Güzel bir şeydir aslında. Ve şimdi orası da tabii bu annemin evine ben dümdüz bir yolda yürüyerek geliyordum. Şimdi biraz tepeye çıkıyorum. Yalıköy'de tepedeyiz. Çünkü imkanım buna el veriyor. Çünkü iki çocuklu bir anne olarak imkanım buna el veriyor. Malum İstanbul'da ev fiyatları insanları çok zorluyor. Almış başını gidiyor. Rabbim yardım etsin. Zorlanıyoruz yani. Gerçekten zorlanıyoruz. Hele hele çocuklarınla beraber yaşayan anneler. Rabbim yardım etsin. Ya da tam tersi de olabilir. Çocuklarıyla beraber yaşayan babalar, fark etmez. O aile birliği bozulunca o da hayatın bir parçası, o da hayatın bir cilvesi. O da bir deneyim bizler için. Bunu da yaşıyor insan. Evet zorlanıyor mu? Evet zorlanıyor. Ama Rabbim her türlü zorluğun altından kalkmamızı sağlıyor. O gücü, kuvveti bize veriyor. O inşirahı göğsümüze veriyor. Şu anda da öyle bir dönemden geçiyoruz. Kendi keseme göre, kendi ödeyebileceğim duruma göre bulduğum ev bu. Dolayısıyla hani evlerin fiyatları da pahalı olduğu için yukarılarda tutmak zorunda kaldım. Bu da <laughs> yürümeye gerektiriyor. Tabanmaya kuvvet. İnşallah Rabbim herkese nasip etsin. Bana da bir araç nasip etsin. O zaman daha rahat tabii ki gider geliriz. Canlarım benim.
Dolayısıyla annem şimdi biraz üzgün. Benim için üzülüyor. Anne olarak yavrusunu en güzel yerlerde görmek istiyor. Haklı. Şimdi gidiyorum, teselli edeceğim anacığıma. Diyeceğim anacığım bak şöyledir, bak böyledir falan filan. Ondan sonracığıma. Peki Elif gerçekten doğru mu karar verdin? Acaba annenin sözünü mü dinleseydin? Annenin sözü dinlenmeli diyenler olabilir. Peki nasıl karar vereceğiz? Yani bir insan doğru kararı nasıl verir? Nasıl karar verir doğru kararı nasıl bilir? Nasıl hisseder bir insan? Çünkü başka insanlara sürekli danışırsam, ay bu doğru mu, ay bu doğru mu, ay bu doğru mu? Onlar da kendi şahslarına münhasır insanlar. Onların doğruları yanlışları farklı. Onların değerleri başka. Değil mi? Yaşayacak olan biziz orada. Hani onlara da tabii ki istişare etmek, böyle güvendiğin insanlarla istişare etmek güzel bir şey, fikir almak ama nihayetinde o kararı verecek olan benim ve o kararın sorumluluğunu da almalıyım. Çünkü yaşam sorumluluğumu almalıyım. Hani şunu da diyemem, ay sana güvendim de ben o kararı verdim. Almasaydın, o karar sana ait, özgür iradesi olan yetişkin bir kadınım ben. Almasaydım diyemem ki işte senin yüzünden bu kararı verdim. Hayır, böyle bir şeye hakkım yok. Bu kararı verecek olan benim. Yani hayat yolculuğumuzda danışsak da sonuçta nihayetinde o kararı biz veriyoruz. Bu yaşam sorumluluğumuzu almak. Allah'ım ben niyet ediyorum şu andan itibaren yaşam sorumluluğumu almaya, kararlarımın sorumluluğunu almaya. Allah'ım sen en doğru karar verebilmem için benim göğsüme, kalbime, kalbimde hissetmeyi nasip et. Sezgilerimiz değil mi? Sezgilerimiz. Sezgilerimiz var. Sezgilerimiz aslında Rabbimizin bize, kalbimize verdiği, o doğruyu bize gösteren yollar. Hani hissederiz ya, ben bunu hissettim geçmişte. Mesela iki büyük olayda ben bunu hissettim. Çok insan benim için üzüldüğü zaman verdiğim karardan dolayı. Mesela işte, neyse girmeyeyim oralara. Çok üzülen insanlar oldu. Ama nihayetinde bugün elhamdülillah çok iyiyiz. Zorlandık mı? Evet. Öğrendik mi? Çok. Evet. Peki doğru bir karar mıydı? Evet. Evet. Çok şükür. İşte insana bir kere Allah kalbine o kararı şey yapıyor, hissettiriyor yani. Sezgilerimiz bize Allah'ın bir nimeti. Peki insan sezgilerini hissedemez mi? Hissedemediği dönemler olabilir. Yani ben nefsimi bilmiyorsam, ben vesveselerimi bilmiyorsam, vesvesenin kimin verdiğini bilmiyorsam içimde bir dünya var, içimde bir çok karışık konuşmalar var, sesler var. Durmadan birileri konuşuyor. Ha ben diyorum ki iç sesim bu diyorum ama iç sesim bir bakmışım şeytanın vesvesesi.
O zaman onu dinlersem yanlış yollara gidiyorum. O zaman benim iç dünyama bir yolculuk yapmam gerekiyor. Görünmeyen kısımlarımla da tanışmam gerekiyor. Yani ben kimim? İnsan nasıl bir varlık? Yani görünen bir bedenimiz var. Ya içimizde, hani Hazreti Ali'nin dediği gibi değil mi? İnsan bu kadar mı zannediyor? İnsanın içinde koskoca bir alem var. Bu alemde kim bilir neler var, hangi parçalarımız var, nefsimiz var, vesveselerimiz var, vicdanımız var, sezgilerimiz var. İşte insan kendi iç dünyasıyla tanıştıkça tanıştıkça bunları da ayırt edebilir hale geliyor. İşte kalbimizdeki bence kirleri temizledikçe, nefsimizi temizledikçe Allah insana o doğruyu hissettiriyor. Bu doğru diyor. Ama insanlar hayır diyorlar, yanlış o diyor. Senin içinde böyle bir güven duygusu. Evet, Rabbim benim bu kararımı onaylıyor. Evet. Çünkü ben bunu da söyledim hep, niyet ettim. Allah'ım ben senin doğrunla yaşamaya niyet ettim. Çünkü insanlar yanılabilir. Herkes yanılabilir. Ben de yanılabilirim. Ama Rabbimin doğrusuyla hareket etmek istersem, bunu Rabbimden dilersem, Rabbim onu bana verir. O kararı bana hissettirir. Bundan emin olmalıyım. Rabbimin bana desteğinden emin olmalıyım. Her zaman benim yanımda, her zaman benim iyiliğimi ister. Ben ona güvenirsem eğer bunu hissederim. Ama Rabbime güvenmezsem hissedemem. Hep bir vesvese, yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım, doğru. Allah'ım ben senin doğrunla bundan sonra yaşamaya niyet ettim. Senin doğrularınla kendim adına, yavrularım adına, ailem adına, hayatım adına, tekamül yolculuğum adına en doğru kararları vermeye niyet ettim. Allah'ım sen bana bunu kolaylaştır. Sen benim kalbimi arındır, kirlerinden arındır. Değil mi? Korkularımdan, hasetliklerimden, kıskançlıklarımdan, olumsuz düşüncelerimden, bilinçaltıma olumsuz kök inançlarımdan arındır. Beni temizle, aklımı, beynimi, kalbimi temizle ki benim sezgilerimi ben hissedeyim. Hissedeyim Allah'ım, hissedeyim. Ve senin doğrunu kalbimde hissedeyim Allah'ım. Rabbim senin doğrunu kalbimde hissedebilir hale gelmeye niyet ediyorum. Amin. Allah'ım kolaylıkla ve sağlıkla bunu başarabilmeye niyet ediyorum. Amin. Rabbim senin doğrularında ben bu hayatı yaşamaya niyet ettim. Rabbim sen senin doğrularını benim dilime getir. Senin doğrularını benim kalbime getir ve beni ondan emin eyle. Her ne olursa olsun kararlarımdan beni emin eyle. Sakin, dingin, huzurlu ve mutlu bir şekilde kendimden ve senden emin bir şekilde kararlarımı alabilmeyi Rabbim bana nasip eyle. Amin.
Böyle karar verebilirsek eğer, sezgilerimizi hissedersek eğer, herkes yanlış yaptın yaptın derse senin içinde böyle bir limanda gibi olursun böyle. Dersin evet yok ya, herkes öyle diyor ama yok yok bu benim için doğru hissediyorum dersin deriz Allah'ın izniyle. Ben de şu anda öyle bir dönemden geçiyorum. Allah'ın izniyle doğru olduğuna inanıyorum. Sezgilerimi hissetmeye niyet ediyorum. İşte böyleyken böyle canlarım. Şimdi annemin evine geldim. İçeri giriyorum. Hadi bakalım. Kolay olsun. İyi pazarlar diliyorum. Bolluk, bereket ve zenginlik bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün helal kaynaklardan kolaylıkla ve sağlıkla bizlere aksın. Her işimiz rast gitsin, kolay olsun. Hayatımızı bundan sonra kolaylıkla, sağlıkla, neşeyle ve keyifle yaşayalım. Doğru kararları Rabbimin izniyle verelim. Kararlarımızdan emin olalım. Kendimizden emin olalım. Sizleri seviyorum. Elif Yersel sevgiler. Zili çaldım. Hoşça kalın.